Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yıldız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden en uyumlu paylaşımlarından en uyumlu görüntülerinden hazırladığım yeni videoları, yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşçakalın kanalımı izlemede kalın. I move on each and every day The past is where it stays Way back a year ago